Zaten şöhretlerini ve servetlerini de ailece kamera karşısına geçtikleri Kardashians adlı şova ve onun uzantısı olan yapımlara borçlu olan ailenin iki üyesi diğerlerinden daha farklı. Biri Jenner'ın eski eşi Kardashian'dan dünyaya gelen, diğeri de genelde mesleği olan modellikle gündeme gelen. 26 yaşındaki Devin ile ilişkisini artık kameralardan saklamamaya karar verdiği döneme kadar özel hayatını da meraklı gözlerden gizliyordu. Bu konuda da son derece kararlıydı. Son dönemde ile halen sürdürdüğü ilişkisinde bu kuralını biraz da olsa gevşetmiş görünüyor. Moda dünyasında kariyer yapmaya başlayan, bir yandan ailesiyle birlikte Kardashians adlı şovu için işinden arta kalan zamanlarında kamera karşısına geçiyor. İşte o yapımda annesiyle arasında geçen bir konuşma nedeniyle gündemin ilk sıralarına yerleşti ve kızının bir bebek sahibi olmak için gerekli adımları atmasının zamanı geldiğini söyledi. Sonra da ona yumurtalarını dondurmasını önerdi. İse bu sözlere bu benim hayatım. Hazır olup olmadığımı henüz bilmiyorum diye yanıt verdi. Fakat annesi ona sen doğduğunda ben senin bedenini kendi bedenimin içinde yarattım. Yani senin yumurtalarını da ben yaptım dedi. Fakat kızını, yaşı daha gençken bir an önce yumurtalarını dondurmasının gayet iyi olacağı konusunda ikna etmeye çalıştı. O zamana kadar Kourtney'den 3, Kim'den 4, Khloe'den 1, Rob'dan 1 ve Kylie'den 2 olmak üzere tam 11 tane torun sahibi. Bir bebeği olmayan tek çocuğu ise kısa sürede moda dünyasında adını duyuran bir süredir basketbol yıldızı Devin ile birlikte. Genellikle özel ilişkilerini gözlerden uzak yaşayan, bu kez kurallarını biraz gevşetti. Zaman zaman sosyal medya hesabından birlikte çekilen fotoğraflarını da paylaşıyor.